Fazla çalışma ücretlerinde ise yüzde yetmişlik artışa gidiyoruz. Gece çalışanların ücretlerinin de yüzde sekiz zamlı ödenmesini öngörüyoruz. Bugün imzalanacak protokolle kamu işçilerimizin taban ücretleri, ücret zamları, sosyal yardımları, maktu ödemeleri, diğer özlük ve yan hakları belirlenmektedir. Epeyce ayrıntısı bulunan bu toplu iş sözleşmesi çerçevesiyle refah payı dahil ücretlerde yüzde kırk beş zam yapıyoruz. Böylece en düşük kamu işçisi ücretinde on beş bin liraya çıkarıyoruz.